27 Mart tarihinde JP Morgan 4 Türk Banka hissesi için hedef fiyat güncellemesine gitti. JP Morgan 27 Mart'ta Akbank için 74 liralık bir hedef fiyat verdi. Tavsiye vermedi. 52 lira 80 kuruş son işlem fiyatına oranladığımızda %40.15'lik bir potansiyel prim hedefi olduğunu görüyoruz. İşçi için de JP Morgan 17 liralık bir hedef fiyat verdi. 12 lira 48 kuruş son işlem fiyatı, buna göre %36.22'lik bir potansiyel prim hedefi var. Garanti Bankası için de 165 liralık bir hedef fiyat verdi ve Garanti Bankası'na endeks üstü getiri tavsiyesini de ekledi. 120 lira 30 kuruş son işlem fiyatı, buna göre 165 liralık hedef fiyat %37.16'lık bir potansiyel prime işaret ediyor. JP Morgan Yapı Kredi Bankası için de 35 liralık bir hedef fiyat verdi. Tavsiye vermedi. 24 lira 28 kuruş son işlem fiyatı, buna göre %44.15'lik bir potansiyel prim hedefi olduğu görülüyor.